Böyle makyajımın sadece çeyreği varken videoyu açınca, monitöre bakınca böyle olurum. Bugün Kiko'nun yeni aslında sayılabilecek yılbaşı koleksiyonunu inceleyeceğiz. Yılbaşı geçmiş olabilir. Ben de farkındayım ama hala satılıyor bu koleksiyon. Koleksiyon ismi de Holiday Gems. Çok güzel ürünleri var. Bana yeni geldi kiti. Marka tarafından hediye gönderildi. Sponsorlu bir video değil. Ara ara yapıyorum ben böyle Kiko videoları. Seviyorsunuz birçoğunuz. Birçok ürününden göndermişler. Olmayanlardan yüzüme sürdüm. İşte kaşımı, cildimi falan ayarladım. Geri kalanları beraber deneyeceğiz. İlk kez deneyeceğim ben de. Sizden önce açtım fakat hiçbirini sürmedim. Çok güzel ürünler var. Böyle far paleti falan da bayağı tatlı görünüyor. Başlamadan önce eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Ben Nihan. Her pazartesi ve perşembe saat 18'de yeni videolar yüklüyorum. Onları kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir, yanındaki zile basabilirsiniz. Yanındaki zile bastığınız takdirde belki YouTube canı isterse size uyarılar gönderebilir ama göndermeyebilir. <laughs> Bilemeyiz. İzlerken eğer bu videoyu beğenirseniz like butonuna basarsanız da bana her zaman faydası olduğunu bir kez daha belirteyim. Hazırsanız başlıyoruz. Ben Kiko'yu seviyorum arkadaşlar. Kiko Türkiye'ye gelmeden önceden beri de severdim, alırdım. Özellikle bu limited edition sezonsal koleksiyonları falan da çok güzel oluyor. Normal kalıcı koleksiyonda da güzel ürünler oluyor. Çok fazla ürünü var. Yani böyle hepsine hakim olmanın mümkünatı yok. Bu elimde görmüş olduğunuz Holiday Gems One in a Million Eyeshadow Palette adlı far paleti. 12 tane renk var içerisinde. 4 tanesi sedefli gibi, bir tanesi iyice cayır cayır yanıyor. Soğuk ve nötr sayılabilecek renklerden oluşuyor. Yani şu ikisini saymazsak neredeyse soğuk bir palet diyebiliriz. Bence direkt gözlerle başlayabiliriz ama başlamadan tabii ki de MAC Painterly Paint Pot'umuzu süreceğiz. Çünkü o olmazsa ben anlamıyorum. Çünkü her şeyi onunla sürdüğüm için acaba Paint Pot eksikliği mi yaşıyoruz yoksa bir problem mi var diyorum. Paint Pot'um da kuruyacak artık, kurumadı da bir yandan. Kenarlarından doğru gidiyor ama Paint Pot'ların keşke bir de minikleri olsa, var mı acaba? Konu nereden buraya geldi ben de bilmiyorum. Gönderdikleri şeylerin arasında böyle bir de tekli far var. Infinite Sparkle Eyeshadow Coral Symphony adlı böyle bir renk var. Coral diyor ama çok altın gibi sanki. Yani böyle parlıyor. Çok öyle şey gibi değil. Rose gold gibi değil. Neredeyse soğuk bir altın gibi parlıyor. Hatta bundan aydınlatıcı mı olurmuş? Bana mı öyle geliyor? Buzlu gibi değil. Çok aşırı sarı da değil. Böyle soğuk bir altın rengi gibi parlıyor. Bakacağız şimdi gözümüze yaptığımız şeye bağlı olarak belki bunu göz pınarlarımıza falan da sürebiliriz. Farı yine çok uzatmayayım ki diğer şeylerden de bahsederken böyle bu video yine 45 dakika olmasın. Göstereyim, süreyim hızlı hızlı. Ondan sonra geri döneyim, ne düşündüğümü anlatayım.
Kirpiklerimi yapmadan bir garip durduğum için önce bir kirpiklerimi yapayım. Ondan sonra hem fardan hem diğer ürünlerden bahsedeyim. Bu da Holiday Gems 4D Lash Mascara'ymış. Çok güzel bir ambalajı var. Kum saatine benziyor. Gerçek kıllardan oluşuyor. Bir kirpiklerimizi kıvıralım. Hemen ardından bunu süreceğim. İnanılmaz değil mi bu kadar ayı gibi eyeliner sürmem falan? Özünde maskara denerken aslında böyle kocaman eyeliner sürmek istemem ama yani bu makyaj gerçekten çok fazla eyeliner istiyordu. Öyle sonuçlandı. Bu maskara maalesef bu makyajın hakkından gelemiyor. Çünkü gerçekten çok da fazla maskara isteyen bir göz. Hatta bence takma kirpik istiyor ama şimdi maskara denediğimiz için takma kirpik falan takmak istemiyorum. Takma kirpik takmak istemiyorum. Genel nokta. <laughs> Hiçbir zaman istemiyorum. Yani bu böyle ilk katı bence görünmüyor. Eyeliner'ın üstünden de görünmediğini bir kez daha kabul ettiğimi belirtmek isterim. Fakat yok yani uzatmıyor da, hacim de vermiyor, hiçbir şey yapmadı bence. Üzücü bir maskara olduğuna kanaat getirerek kendi maskaramdan süreyim. Şimdi her şeyle ilgili fikrimi en son söylemeye karar verdim. Bitireyim bir suratımı, ondan sonra konuşalım. Sürekli böyle monitöre takılıyor gözüm, bir yerde bir şey var mı, eksiklik var mı diye. Çünkü çok fazla maskara da sürdüm, bir yerlere bulaştı mı diye bakmaya çalışıyorum. Bir tane böyle krem bir ürün var. Bir tarafı aydınlatıcı, bir tarafı allık olarak adlandırılmış Double Shine Holiday Gems koleksiyonunda. Aydınlatıcısı birazcık şampanya gibi ama Allık dedikleri şey allık değil bence. Bayağı bildiğiniz o da aydınlatıcı. Çünkü yani çok çok fazla yansıtıcılığı var. Aydınlatıcısının yansıtıcılığı da çok güzel. Fakat allık allık olmak için biraz fazla olabilir mi dedim. Evet, çok gözenek belli ediyor. Yani ben tercih etmem doğrusunu söylemek gerekirse böyle bir allığı. Bunun yerine daha mat bir şey olsa daha çok sevebilirdim. Bir de zaten şu anki makyajıma da çok uygun değil. Birazcık rose gold gibi yansıyor. Yani hayranı olmadım. Aydınlatıcıdan da birazcık sürdüm şimdi üstüne ki yeterince çünkü parlamadı biliyorsunuz. Bu aralar ben hiç aydınlatıcı sürmüyorum. Benden beklemeyeceğiniz bir şekilde aydınlatıcılarla alakayı kestim. Aydınlatıcıyı beğendim. Bir şey şikayetim yok aydınlatıcıdan fakat bence allık güzel değil çünkü allık çok gözenek belli etti. Bir tuhaf durdu gibi. Yani daha mat bir şey sürmeyi, birazcık daha hatta şeftaliye yakın bir şey sürmeyi tercih ederdim şu anki yüzüme. İki tane dudak ürünümüz var şimdi. 3 numaralı böyle şeftalimsi bir renk. Holiday Gems Care and Glow Lip Stylo. Çok az renkli. Neredeyse az önce kullandığımız allıkla aynı renkte. Şeffaf gibi hatta. Diğeri de yine Holiday Gems Lasting Luxury Matte Lipstick diye başka bir tane daha renk var. Şimdi şu ikisi bileğimdeler. Monitörden biraz daha pembeymiş gibi görünüyor ama aslında biraz daha şeftali normalde. Nedense ekranda biraz daha pembe göründü. Zaten bu bir devam eden bir tema galiba. Far için de şimdi aynısını söyleyeceğim. Dudağınızı öyle çeken, çekiştiren şeyler, matlar vardır ya, onlar gibi değil. Daha böyle yumuşak köpüksü gibi, hani köpük mat fırçalı rujlar vardır ya, sanki onu bir şeye koymuşsunuz gibi, tüpe koymuşsunuz gibi. Ben Kiko'nun rujlarını genel itibariyle beğeniyorum zaten. Alt tonlarını falan da beğenirim. Bir de üstüne şimdi bundan sürelim. Dudağımızı daha kalın göstersin. Okey. İyi miyiz? İyiyiz bence. Çok azıcık da bu tekliden şu göz pınarlarıma süreyim. Nasıl parlıyor bir ona bakalım en azından. Peki. Final görüntümüz budur. Hobbit beklenmedik bir yolculuk diye <laughs> anlatabiliriz bence bu olayı. Birincisi zaten maskarayla ilgili ne düşündüğümü biliyorsunuz. Üzüldüm. Çok da güzel böyle ambalajı falan ağır, çok kaliteli duruyor. Fakat maalesef performansı çok kötü. Bir tane böyle ikili kalem vardı ama bunu nereme süreceğimi şaşırdım. Çünkü yani artık lacivert katamayacaktım bu görünümün içine. Bir de altın rengi böyle bir tarafı var. Jel kalem, yumuşak. Kalıcılığını falan tabii ki bilemem ama altını da güzel, yansıtıcılığı falan iyiymiş. Göz makyajımı yaparken her kullandığım renk başka bir şey olarak ortaya çıktı. O beni birazcık rahatsız etti. Mesela buradaki şu ikinci renk bej gibi görünürken neredeyse mor çıktı. Hatta yani görünüyor şu anda da. Yukarıdakiyle birazcık onu nötrleştirmeye çalıştım. Biraz daha kahverengiye, toprağa yaklaştırmaya çalıştım. Daha da onu koyulaştırdı. Sonra bu sefer hadi dedim hiç değilse kahverengiye birazcık dönelim diye bu renge geçtim. Yani iyice soğuk bir renk. Ağaç kabuğu rengi gibi bir renk. Ama yani sürdüğümde o kadar çok pigment vardı ki bu sefer dağıtması çok zor oldu. Birkaç tane temiz, tertemiz, üzerinde hiçbir şey olmayan fırçayla denedim.
Ona rağmen hani çok çok zorlandım. Sonra da mesela burada gerçekten bembeyaz görünüyor olmasına rağmen şu en baştaki NYX'in glitter yapıştırıcısının üzerine sürdüm onu da. Beyaz altın gibi çıktı. Ben onun daha böyle hani bildiğiniz beyaz bir şey bekliyordum. Ama onun altın çıkmasıyla olaylar iyice karıştı benim için. Ne gördüğümle aldığım renk bir değil. Yani dolayısıyla lookunuzu planlarken biraz zorlanabilirsiniz bunu kullanırsanız. O hale geldikten sonra gözlerimi böyle birazcık uzatmak istediğim için böyle ta içeriden dışarıya bir de iyice yatay bir eyeliner çekmek istedim. Hyper Easy adlı eyelinerını kullandım Maybelline'in. Bu fırça uçlu bir eyeliner. Mat, siyah, güzel aslında. Bu benim normalde çok yaptığım bir liner değil. Ben daha böyle yukarıya doğru yaparım. Bu sefer böyle ya Kendall'ın böyle şey suratı var ya, böyle duran suratı var ya, onun gibi olsun istedim birazcık ki hani gözümün üzerindeki o parlaklık falan sakinleşsin diye. Normalde söylediğim gibi bu görüntü bence takma kirpik ister. Takma kirpikle iyice böyle uzatmak, iyice flirty bir hale getirmek lazım ama şimdi takma kirpik gerçekten ben ne zaman takma kirpik taktığımı gördünüz ki şimdi takayım diye düşündüm. Allık aydınlatıcı ikilisi için aydınlatıcısı güzel. Ben aydınlatıcılardan nasıl olduysa birazcık uzaklaştım. O yüzden biraz şeyim böyle. Allığı bence allık değil ya, çok çok fazla yani, çok ışıltılı ve bütün böyle gözeneklerinizi falan belli ediyor. Mesela cildiniz yağlıysa falan da pek hoşlanacağınızı düşünmüyorum. Rujlar güzel. Rujlar, Kiko'nun rujları hep güzeldir arkadaşlar. Yani bence alt tonları da güzel, renk de güzel, böyle şeftali şeftali. Bu gözümle uymadığının farkındayım ama hani denemek için yaptık zaten. Dediğim gibi Hobbit beklenmedik bir yolculuk diyorum. Bambaşka bir şey planlamıştım. Çok daha soğuk bir göz planlamıştım ben mesela, böyle dumanlı, siyaha yakın bir dış, içinde de böyle gri bir şey bekliyordum. Kısmet değilmiş, altın çıktı. Kamerada tam olarak öyle görünüyor mu emin değilim ama yani tamamen şu an benim gördüğüm şey bayağı beyaz altın yani. Bir de şey var, tekli far var. Tekli farı zaten çok az kullandım ama onda da ilk videonun başında gösterdiğimde bu ne kadar burada işte rose gold gibi görünse de işte şeftali üstü altın gibi görünse de sürdüğümde tamamen altına dönüştü dedim ya. Gerçekten öyle oldu. O yüzden de şimdi bunun altına sürmekte bir sıkıntı yaşamadım. Ya benim çok hoşlandığım bir şey değil bu yani. Sürpriz istesem sürpriz yumurta alırım, anlatabiliyor muyum? Ya gördüğüm rengin aynısı gözümde çıkmadığında böyle oluyorum. Ama neden olsun ki böyle bir şey <laughs> oluyorum. O yüzden hani şey yapamayacağım, böyle Allah'ım bayıldım mükemmel falan diyemeyeceğim. Kiko'nun çok iyi koleksiyonlarını gördük çünkü. Daha önceden çok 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 iyi ürünlerini gördük. Bu beni biraz tedirgin etti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size de birazcık ilham vermiştir. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.